Size muhteşem bir eğitimden bahsedeceğim. Kader Matrisi tabii ki. Kader Matrisi içinde hem numerolojiyi hem tarotu barındıran ama numeroloji ya da tarot bilginiz olmasını gerektirmeyen. Çünkü evet, sistemde kullanıyoruz tarot ve numerolojiyi ama klasik tarot ya da klasik numeroloji şeklinde kullanmıyoruz. Bir Rus ekolü Natalya Ladini tarafından keşfedilmiş mükemmel bir teknik, karma odaklı çalışan bir numeroloji sistemi aslında. Geçmiş yaşamlarınız, anne baba ve onların soyundan getirdiğiniz artılar ve eksiler, iş, ilişkiler, aşk, evlilik, çocuklar, ebeveyn, bu konulardaki blokajlarınız ve bunları nasıl artıya çevirebilirsiniz? Aslında matris bize bunları öngörüyor. Daha da güzeli, her yıl hangi enerjinin etkisinde olacağınızı ve o yıl neler yaşayabileceğinizi öngörüyor Kader Matrisi bize. Muhteşem bir teknik. dört hafta sürüyor eğitim. Haftada bir gün Zoom üzerinden online. Ders videolarına sürekli erişiminiz olacak. Uygulamalı bir eğitim. Her derste Kader Matrisi haritası açıyorum. Yeni sınıfta buluşmak üzere.